Arkadaşlar merhaba. Bugün Ford Focus 2 kısa sarı farımızı uzun farımıza çevireceğiz. Geçen videoda bana çok söylediniz yanmıyor diye. Evet arkadaşlar, şimdi burayı sökmeyerek başlıyoruz. Evet. Mahalle çocukları rahat durmuyor. Arkadaşlar ilk önce burayı söküyoruz. Alalım şunu Melih Bey. Evet arkadaşlar, farımızı şimdi nasıl alacağız göstereyim size. Şöyle bir zorluyorsunuz. Nur topu gibi çocuğunuz oluyor. Şöyle çıkardık arkadaşlar. Şimdi şunu sökeceğiz. Vidamızı söktüm. Hazneye alıyorum. Farın kapağını. Şurada klipsler var. Sakin davranıyorsunuz. Aldık farın kapağını. Evet arkadaşlar, farları gördünüz şimdi. Şöyle bir mekanizması var burada. Yay gibi. Yakından görelim. Arkadaşlar şu beyaza benzer kablo eksi, şu da artı. Ona göre şimdi sökeceğim ben bunu. Öncelikle şuradan attırıyorum bunu. Dişten tık attı. Şöyle yukarı alıyorum. Sonra şu tırnakları da çıkartıyorum. Evet, burayla işimiz bitti. Şimdi bunun şunu alalım Baki Bey.
Kolay gelsin babası.
Şimdi teşekkürler. Şöyle alacağız bunu. Soketi. Soketi alıyorum şimdi arkadaşlar. Evet, soketimizi aldık. Arkadaşlar yeni farımızı montajlarken öncelikle şu parçayı takacağız. Çünkü toynaklarına oturması gerekiyor. Bunu yerine monteledik arkadaşlar. Şu farımız şurada dursun. Teli alabilir miyim?
Buyurun.
Teli aldım şöyle. İlk önce buraları geçiriyorum. Hizalı olacak şekilde. Tamam, bununla işimiz bitti. Artık farı yerine oturtabiliriz. Farı dik konumlandırmamız gerekiyor. Şu şekilde sokacağız yani. Farımızı takıyorum şöyle. Şunu da şöyle ileriden bastırıyorsunuz. İlk önce şunu takmanız gerekiyor. Biraz zorluyor ama aynen. Şu kenarlara doğru. Okey. Şimdi farı dik bir şekilde sokuyorum buraya. Biraz güç uygulayacaksınız burada. Contaların yerine oturması için. Contalar önemli çünkü su kaçırmasını engelliyor. Evet arkadaşlar, oturdu. Tık sesini duydunuz. Bitti şu an her şey. Sadece bunu montajlamak kaldı. Beyaz eksiye takacağız şimdi.
Artı eksi var şurada, ona dikkat edelim.
Evet, şurada artı eksi gözüküyor. Şöyle. Şunu da montajladık arkadaşlar. Melih Bey, arabayı açabilir misin?
Şöyle bir bakalım arkadaşlar nasıl olmuş farımız.
Zamanda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Bu arada bir bilgi geçiyorum. Daha demin yanmadı çünkü beyazı eksiye taktık. Beyazı artıya takmamız gerekiyormuş. Daha demin farımız yanmadı. Farımızın son hali böyle. Şöyle. Bunu oturtabiliriz ama önce kapağı takacağız tabii ki.